Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde sıfatların ikinci kısmını işlemiştik. Şimdi üçüncü ve son kısmındayız. Evet, başlıyoruz. Belgisiz sıfatları işleyeceğiz. Bu dersimizde isimleri ya da varlıkları belli belirsiz anlatan sıfatlara belgisiz sıfatlar diyeceğiz arkadaşlar. Bu her olabilir, birçok olabilir, bazı olabilir, hiçbiri olabilir, bir takım olabilir. Bunlar arkadaşlar belgisiz sıfat olarak düşünebiliriz. Hiçbir, birçok, birkaç, biraz, herhangi bir, bir, başka, bazı, kimi, çoğu gibi kelimeler belgisiz sıfat olarak karşımıza gelebilir. Bu kelimeler isimlerin yerini tutarsa belgisiz zamir olur, unutmuyoruz. İsimlerin yerini tutarsa belgisiz zamir. Hemen örneğime bakalım. Birçok insan dersem isimden önce gelirse bu sıfat. Arkadaşlar aynı kelimeyi o insanın yerini tutarsa, tutar amaçlı kullanırsam, tutacak şekilde kullanırsam bu da belgisiz zamir olarak karşıma gelmiş olacak. Şimdi hemen altta bir durum daha var. Ona da bakalım arkadaşlar. Ee, burada her kelimesi arkadaşlar hiçbir zaman şuradaki gibi, yani sıfatın zamir olma durumu gibi her kelimesi zamir olamaz. Her kelimesi yüzde yüz sıfattır. Bunun zamir olma şansı yok. Evet, her çocuk dersem belgisiz sıfattır. Bunun zamir şansı yok. Şimdi sorularıma bakıyorum. Birçok kelimesi arkadaşlar belgisiz sıfat mı, belgisiz zamir mi sence? Hangisi sıfat, hangisi zamir? İsimden önce gelirse sıfat, o ismi yerini tutarsa zamir olacak. Öğrenci isim, isimden önce geldiği için bu nedir? Belgisiz sıfat bir numara. Belgisiz sıfat. İki numara birçoğu kelimesi arkadaşlar öğrencinin yerini tutar şekilde kullanıldı, doğru mu? Birçoğu kelimesi o öğrencilerin yerini tuttu. Bu yüzden neymiş? Zamir olarak karşıma gelecek birçok kelimesi. Şimdi bir sonraki sorudayız. Peki bazı vatandaşlar ve bazıları. Sence hangisi zamir, hangisi sıfat? İsimden önce gelirse ne olacaktı? Sıfat olacaktı. Bazı vatandaşlar dersem sıfat olacak. Üst numaranın üstteki belgisiz sıfat. Alttaki bazıları kelimesi de nedir arkadaşlar? O vatandaşın yerini tuttuğu için, yani bunu yok ettiğim için ve onun yerini tuttuğu için zamir olarak karşıma gelmiş olacak burada. O halde ikincisi neymiş? Belgisiz zamir. Şimdi bir sonraki sorudayız. Hiçbiri ve hiçbir öğretmen. Hangisi sıfat sence? Hangisi zamir? İsimden önce gelirse nedir arkadaşlar? İsimden önce gelirse sıfat olarak karşıma gelmiş olacak. İşte ikincisi neymiş arkadaşlar? Belgisiz sıfat. Ve hiçbiri katılmadı dediğim zaman, burada hiçbiri dediğim kim? Öğretmenin yerini tutmadım arkadaşlar. Bunun yerini tuttuğu için bu nedir arkadaşlar? Belgisiz zamir olarak karşıma gelmiş olacak. Şimdi bu belgisiz zamir diyebilirim bir numara için. Bir sonrasındayız.
Çoğu işçi ve işçilerin çoğu. Arkadaşlar bazen belgisiz sıfatla isim yer değiştirdiği zaman belgisiz sıfat zamirleşir, unutmayalım. Bakın arkadaşlar, işçi önce gelmiş, sonra gelmiş pardon. Öncesinde çoğu kelimesi sıfat olarak karşıma gelmiş. Üstteki çoğu işçi dediğim zaman hangi işçi olduğu belli mi? Belli değil. Bu yüzden neymiş? Belgisiz sıfat üstteki. Alttaki ifade arkadaşlar işçilerin çoğu dersem ikincisine gelirse, yani yer değiştirirse bu zamir olarak karşıma gelecek ve işçilerin çoğu belirtili ad tamlaması olacak. Bak işçilerin çoğu ve ikincisi nedir? Çoğu kelimesi zamir olarak karşıma gelmiş olacak. Burada durum biraz farklı. Bu yüzden cevap iki numara için belgisiz zamir diyebilirim. Şimdi bir sonrasındayım. Kimi memurlar ve kimileri. Birisi isimden önce gelmiş sıfat olmuş, diğeri zamir olmuş. Sence hangisi sıfat? Memur isim, İsimden önce geldiği için kimi ifadesi nedir arkadaşlar? Belgisiz sıfat. Kimileri dersem maaş, e, kimileri dersem arkadaşlar, burada kimileri kelimesi neyin yerini tuttu ya da hangi insanın yerini tuttu? Memurlar kelimesinin yerini tutmuş oldu kimileri kelimesi. İşte burada arkadaşlar ne olacak? Belgisiz zamir olarak karşıma gelmiş olacak. Bu yüzden ikincisi belgisiz zamir, birincisi belgisiz sıfat olarak düşüneceğim. Şimdi bir sonrasındayız. Evet, bu kart arkadaşlar, bu kartımızın, bu soru kartımızın son sorusu. Öğretmenlerden biri ve bir öğretmen. Hangisi sıfat? Öğretmen ismi arkadaşlar isimden önce geldiği için bu nedir? Sıfat olarak karşıma gelecek. Bir öğretmen belgisiz sıfat arkadaşlar. Peki öğretmenlerden biri dersem öğretmenlerin biri şeklinde, bak bir öğretmen ne yaptı? Yer değiştirmiş oldu. Bu yüzden arkadaşlar öğretmenlerden biri, öğretmenlerin biri, bu da isim tamlaması olarak karşıma gelecek. Biri nedir? Belgisiz zamir olarak algılamalıyım. Bu yüzden iki bir numara için belgisiz zamir diyeceğim. Şimdi bir sonraki karttayız. Evet, bu kartta arkadaşlar soru sıfatlarını konuşacağız. Soru sıfatları arkadaşlar isimleri soru yoluyla belirten sıfatlar. Nasıl karşıma gelir? Adları soru yoluyla belirten sıfatlar diyeceğim. Nasıl ev olabilir? Kaç kişi, kaçar elma, kaçıncı sınıf, ne kadar peynir, ne konu gibi ifadeler arkadaşlar ve hangi şehir gibi ifadeler soru sıfatı olarak karşıma gelebilir. Peki nasıl sorusu? İsimden önce gelirse arkadaşlar nedir? Soru sıfatıdır. Fiilden önce gelirse soru zarfıdır, unutma. Nasıl sorusu isimden önce gelirse soru sıfatı, fiilden önce gelirse soru zarfı. Hemen örneklerime bakalım. Araba isim, doğru mu? Nasıl araba dersem isimden önce gelmedi mi?
Burada arkadaşlar bu nedir? Soru sıfatı. Aynı nasıl kelimesi fiilden önce geldi, doğru mu arkadaşlar burada? Fiilden önce gelirse ne olacakmış? Soru zarfı olacakmış. Şimdi hemen sorularıma bakıyorum. Nasıl davrandı ve nasıl bir kitap ifadelerine bakalım. Sence hangisi fiilden önce geldi ve zarf oldu? Hangisi isimden önce geldi ve sıfat oldu? Kitap isim, doğru mu? İsimden önce gelirse ne olurdu? Bu sıfat olurdu. O halde iki numara neymiş? Sıfat. Soru sıfatı. Bir numarada davranmak fiil değil mi? Fiilden önce geldiği için arkadaşlar, bu fiil olduğu için, fiilden önce geldiği için soru zarfı olacak. Bir numara soru zarfı olarak karşıma gelmiş olacak. Şimdi bir sonraki sorudayız. Nasıl çalışıyor ve nasıl bir öğrenci? Sence hangisi soru sıfatı? Hangisi soru zarfı? Zarfsa ne oluyordu? Fiilden önce geliyordu, doğru mu? Bakın nasıl çalışmak fiil olduğuna göre nasıl çalışıyor? Fiili etkilememiş mi? Bu soru zarfı olarak karşıma gelmiş bir numara. İki numarada öğrenci isim, doğru mu arkadaşlar? İsimden önce gelirse neydi? Soru sıfatı olarak karşıma gelecekti. O halde iki numara neymiş? Soru sıfatı diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Peki nasıl budamışlar ve nasıl araba ifadelerine bakalım. Nasıl kelimesi budamak fiilini etkilerse ne olur sence? Fiili etkilerse ne oluyordu? Bu soru zarfı oluyordu. Bir numara soru zarfı. İki numarada arkadaşlar nasıl kelimesi neyi etkilemiş? Araba kelimesini etkilemiş, doğru mu? İsmi etkilerse nedir? Soru sıfatıdır diyebilirim. İki numara soru sıfatı diyebiliriz. Bir sonrasındayız. Peki bir numarada sence soru sıfatı mı olmuş, soru zarfı mı? İnsan isim mi? Evet. İsimden önce gelirse ne olurdu? Soru sıfatı olurdu. O halde bu soru sıfatı nasıl kelimesi? İkincide nasıl kelimesi fiili etkilememiş mi? Fiili etkilerse ne oluyordu arkadaşlar? Bu da soru zarfı olarak karşıma gelmiş oluyordu. İkincisi neymiş? Soru zarfı diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Peki nasıl hayal etmiştin ve nasıl bir ev? Hangisi sıfat, hangisi zarf sence? Birisi isimden önce gelmiş sıfat olmuş. Sence hangisi? Bakın buraya ev isim, doğru mu? İsimden önce geldiğine göre bu nedir? Soru sıfatı. O halde iki numara neymiş? Soru sıfatı bu nasıl kelimesi. Bir numaradaki nasıl kelimesi arkadaşlar. Bazı öğrenci diyor ki hocam diyor, buradaki hayal kelimesi isim değil mi diyor. Nasıl hayal sıfat olmaz mı diyor.
Hayır, böyle düşünmeyeceğiz. Arkadaşlar bu bir hayal etmek ifadesi. Bak buraya devam ediyor. Şu ifade buraya devam etti. O halde hayal etmek fiil olduğu için nasıl hayal etmek diye düşüneceğim. Bu arkadaşlar zarf olacak. O halde zarf diye düşüneceğim. Bir sonraki kısımdayız. Peki nasıl biri nasıl elde etmiş ifadelerine bakalım. Hangisi isimden önce gelmiş ya da isim soylu bir kelimeden önce gelmiş? Biri kelimesi zamir ve burada zamirden önce gelmiş nasıl kelimesi. Bu ne olacak arkadaşlar? İsim soylu bir kelimeden yani zamirden önce geldiği için soru sıfatı. İki numarada arkadaşlar bazı öğrenci diyor ki hocam diyor el isim, e tamam doğru ama nasıl kelimesi de isme gelmiş bu sıfat olmuş diyor. Hayır, böyle düşünmeyeceğiz. Nasıl kelimesini arkadaşlar elde etmiş şeklinde düşüneceksiniz. Elde etmek birleşik kelime olarak düşünüyoruz ve birleşik fiil olarak bakacağız. Nasıl elde etmiş diye soracağız. Fiili etkilediği için bu da nedir? İkincisi zarftır diyebilirim. Soru zarfı. Şimdi bir sonraki karttayız. Ve son karttayız arkadaşlar. Ve bu karttan sonra da dersimizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Evet. Peki belirtme sıfatlarında arkadaşlar kaç ve hangi soruları isimden önce gelirse soru sıfatı, fiilden önce gelirse soru zamir olarak karşımıza gelmiş olacak arkadaşlar. Evet. Hemen bakalım kaç liraya sattın dersem. Lira isim, isimden önce gelirse arkadaşlar nedir? Soru sıfatı. Peki bu liranın yerini tutarsa ne olacak? Kaça dersem soru zamiri olacak. Peki hangi kelimesini düşünelim? Hangi öğrenci dersem sıfat, hangisi dersem ne olur? Zamir olur. Şimdi sorularımıza bakıyoruz. Evet arkadaşlar bu dersimizdeki şifre kelime K P S S kelimesi. Evet, K P S S unutmuyoruz. Şimdi yeni sorumuzdan devam ediyoruz. Aşağıdaki soru sözcüklerinden hangisi soru sıfatıdır, hangisi soru zamiridir? Hangi şehir dersem isimden önce gelmiş, doğru mu? İsimden önce gelirse nedir? Soru sıfatı. Bir numara neymiş? Soru sıfatı. İki numara arkadaşlar şehir kelimesinin yerini tutmadı mı bu kelime? Bu yüzden arkadaşlar hangisine gittin dersem şehir kelimesinin yerini tuttuğu için bu da nedir? Soru zamiri olarak karşıma gelmiş olacak. İkincisi soru zamiri. Şimdi bir sonrakindeyiz. Hangi şirkette ve hangisinde? Hangisi soru sıfatı, hangisi soru zamiri? Şirket isim, isimden önce geldiği için arkadaşlar soru sıfatı olarak karşıma gelecek. Çünkü isimden önce geldi. Bir numara neymiş? Soru sıfatı. Ve bu ismin yerini tutar vaziyette kullanırsam bu da nedir? Soru zamiri olarak karşıma gelecek. İki numara soru zamiri diyebilirim. Şimdi bir başkasındayız. Kaçını anlamadın? Kaç tanesini anlamadın? Bir tanesi sıfat. Sence hangisi sıfat?
İsimden önce gelirse arkadaşlar sıfat olmaz mıydı? İşte bu kaç tane neymiş? Sıfat. O halde iki numara nedir arkadaşlar? Sıfat, soru sıfatı. Peki tane kelimesinin yerini tutmadı mı kaçını dersem? İşte burada da arkadaşlar ismin yerini tuttuğu için zamir olarak karşıma gelecek bir numara. Evet, şimdi bir sonrasındayız. Hangi okulda ve hangisinde? Bir tanesi isimden önce geldi, sıfat oldu. Sence hangisi sıfat? Okul isim. İsimden önce gelirse nedir arkadaşlar? Soru sıfatı. O halde bu soru sıfatı bir numara için. İki numarasında hangisinde dersem okulun yerini tutmadı mı arkadaşlar? Bu da soru zamiri olarak karşımıza gelecek. Şimdi arkadaşlar ikincisi soru zamiri diyebilirim. Bir sonrasındayız. Kaça satmış ve kaç liraya satmış? Bir tanesi isimden önce gelmiş. Hangisi isimden önce gelmiş ve soru sıfatı olmuş? Lira isim. İsimden önce geldiği için nedir arkadaşlar? Soru sıfatı. O halde iki numara nedir? Soru sıfatı. Peki buradaki liranın yerini kaça kelimesi tutmadı mı? Kaça dediğim zaman o lirayı kastetmiyor muyuz? İşte burada arkadaşlar soru zamiri olarak karşıma gelecek bir numara. Şimdi son sorumuzdayız. Kaçar daire düşmüş ve hisselerin kaçta kaçını aldın? Kaçar daire dersem daire isminden önce gelmedi mi arkadaşlar? İsimden önce gelirse bu nedir? Soru sıfatı olacak. Kaçar daire. O halde bir numara soru sıfatı. Ve iki numara arkadaşlar kaçta kaçını dersem o hisselerin kaçta kaçı olmuyor mu arkadaşlar? Bu yüzden burada da soru zamiri olarak karşımıza gelecek. Aynı zamanda çekim eki aldığı için zamir olarak düşüneceğim. İki numara soru zamiri olarak değerlendirebilirim. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Abone olun ve bizi desteklemeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık.